YouTube hoş geldiniz. Bugün sizlere ne yapıyoruz? Graves oynuyoruz ama tek başımızayız. Güzel bir eklenti, özellikle bug'lı eklentiyi bulursak bence tek başımıza da bu video çıkar gibi. Hadi bakalım. Gelmedi ya. Tüh. Sağlık olsun abi. Ne alalım o zaman? Menzil alalım. Menzilimiz artsın. Bir de buradan %140 attım. Saldırı hızı zırh. Okey. Hadi bakalım.
Oyun oynayacak vaktim.
Yani vurabildiğim kadar vurmaya çalışıyorum ama. Böyle bir patlattık. Hayır be. Bir tane daha vursam 250 gold alıyordum. Şimdi buradan bize Çinzan Maho da yarar. Alistar da yarar. Briar hariç hepsi yarıyor. Sıkıntı yok. Ve tabii ki işimize yaramayan tek şey Briar geldi. Buradan kritik alabilirim ya. Kog'Maw'ı kesersek
Şanslı hissediyorum.
yani Vlad'ı zor keseriz. Hayırlısı olsun. Bizim çocuğa erik bıraktım, aşağı gidiyorum.
Hesabı kapatalım.
Şunu bir kesebilir miyiz? Tamam. Kaçtım. Geri gireceğim.
Sence
Hatta şurada bekleyelim. Bir tane erik.
yolun?
Tak. Güzel.
Winimizi aldık. Mis gibi. Ultimiz geldi. Bir de kritikte bir item gelirse hoş olur. Derken gelmedi. Şunu atsak kral katili. Yani bunu da alabilirim. Öbürü de olabilir. Şu elma suçluyu alacağım. Menzilim daha da artsın. Hadi bakalım. Brand'i kesersek rahatız.
Geceler. Öyle bir şey. Sence ne yapıyor?
Bizim çocuk yattı. Ben çok kötü oynadım orayı. Şöyle geçsem seriden.
Hep beraber.
Sıkıntı yok abi. Bunu verdik mi? Veremedik. Tamam. Güzel. Toparladık. Başta çok kötü oynadım ama sonradan hallettik ya. Çok şükür. Buradan saldırı hızı, yetenek hızı yapabiliriz. %150 atalım. Can ve kırılmaz geldi. Buradan karışık alacağım. Buradan da 35 AD çok güzel oldu. Bunlar birazcık sıkıntı arkadaşlar. Bunları nasıl eritiriz bilmiyorum. Kaça kaça en kötü.
Işıklar söndü. Sen onu
Şöyle bir kaçsam. Bunu koyamadık. Bizimki de kaçamadı.
Parlak bir fikrin var mı?
Hadi bakalım. Şöyle koysam.
Oyun oynayacak mı?
Güzel. Hiç sıkıntı yok. 10 numara winimizi aldık. Güzel. Şimdi buradan ne alabiliriz? Buradan ne alabiliriz?
Yani sihirdar ruleti alalım. Değişik değişik ulti basarız. Şu kar topunu hemen bir boşa atacağım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çok kaçamadık ya. O kötü oldu da. Hadi yine. Hadi yine beni gel al. Helal. Böyle bir tıklayabilirsem.
İyi geceler.
Yani. Ah be abi. İyi denedim de. Şimdi biraz güzel örsler gelirse çok tatlı olacak. Mesela zırh deşme. Buradan kritik mi alsak, zırh deşme mi alsak? Yani buradan da zırh deşme alabilirim. Buradan da %120 attık. Can ve kritik geldi. Güzel. Şimdi biz bunlar en iyiye girecek galiba.
Yolun sonu.
Güzel. Bu yattı aşağı. Halledeceğiz ya.
Sence jest mi yapıyorum?
Şöyle koydum. Arındır gitsin ya. İşime yaramıyor. Şöyle çaksam.
Hep eğlen.
Güzel. Yani fena vurmuyoruz. Bence güzel iş yapıyoruz şu an. Bir de verimlilik bulunca manyak edebiliriz adamları bir anda. Şimdi Shaco'da yavaş pişmiş var. Bir de AP. O biraz problem. Şöyle bir kaçtım. Biraz erik yer gelelim.
Hesabı
Şöyle hemen bindim. Hasar yemeyeyim.
körlemesine.
Böyle koyuyorum. Bariyerimi de bastım. Böyle güzel. Şimdi bir de talon getirelim. Sion gelmesin lütfen ya. Sağlık olsun. Buradan ne alalım? Yani dördüncü saldırımız fazla mı vursun? Çok da dördüncü saldırı da yapmıyoruz ama. Şunu aldım ya ama hiçbir işime yaramıyor arkadaşlar. Zed'in yetenekleri kritik vuruyor, o birazcık problem.
Oyun oynayacak.
Yani şöyle kar topundan da kurtulayım. Güzel. Şimdi sıçramız tutuşturumuz var. Bir de verimlilik bulursak şunu alacağım. Buradan 15 AD. Buradan zırh büyü direnci yapalım. Buradan da %180 attık. Verimlilik bulamadık maalesef. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki tur artık. Menzilli Graves bence hiç de fena olmadı ya. Ben beğendim yani. Oo, ne güzel vuruyorlarmış. Bayağı iyi vuruyorlar. <laughs> Fena. Verimlilik bulduktan sonra o Kog'Maw'ı da halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok o yüzden. 62 verimlilik alalım. Hadi bakalım.
İyi geceler.
Tamam, güzel. Bariyerle hallettik. Şapka. Yani şapkaya gerek yok. Şunu da geçtik. Yani bu erken oyunda işimize yarar. Şu an çok yarayacağını düşünmüyorum. Onu da geçtim. Bilemedim. Hiçbiri güzel değil gerçekten. Şunu alayım bari, Z ultisi. Buradan bir zırh deşme aldım. Bir tane de şundan çektim. Hadi bakalım. Güzel patlattık onu. 10 numara hallettik ya. Hadi bakalım. %120. Buradan bir kritik aldık. Buradan da kritik. Buradan zırh deşme. Tamam. Şimdi Rock'u bassam en iyi buraya çekebiliyor muyum? Çekebiliyormuş.
Şansımı hissediyorum. Devam et. Hareketli hedefleriz.
10 numara hallettik ya. Şu ultiler gerçekten çok güzel kullanıyoruz. Çok da işimize yarıyor. Şimdi zurnanın zart dediği yere geldik arkadaşlar. Buradan AD. Ne alalım? Zırh deşme. Buradan karışık alalım. %200. Örs almak yerine şöyle bir şey yapsak. Şimdi Kog'Maw neymiş? AD. Saldırı çizmesi alsak. Şöyle bir tane pot aldım. Bir tane de şu pottan aldım ya. Böyle daha mantıklı oldu galiba.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Okeyiz. Sana da böyle tam çıkışına bak. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.